Diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmut'a, erkeksen, erkeksen şeyhliğini ilan et. İlk teklifimiz sana bu. Çok meraklısın çünkü. Erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım. Hadi buyur. Bak açık söylüyorum. Şeyhliğini ilan et. Hangi ülkeden başlayalım? Hangisini arzu edersin? Mesela Endonezya'dan başlayalım mı? Hayır mı diyorsun? Mısır'dan başlayalım. Hayır mı diyorsun? Lübnan'dan başlayalım. Bunu da mı hayır diyorsun? O zaman İran'dan başlayalım. Endonezya'nın Java şehrinde mukim, yani orada oturan Seyit Nefel Kaf'ı tanıyor musun? 100 puanlık soru sana. Bu adamı tanıyor musun? Bu Nefel Kaf'ın sana getirdiklerini biz mi açıklayalım, sen mi açıklayacaksın? Ve bu Nefel Kaf'a ne kadar ödeme yaptın? Söyleyecek misin? Sorunun cevabını ver. Biz vereceğiz. Kasetlerle vereceğiz hem de. Kasetlerle vereceğiz. Sen söylemeyeceksin tabii ki. Bu videolar elimizde, haberin olsun bak. Bir an önce çık açıkla. Ya şeyhliğini ilan et, gemileri yak, kurtul. Ya da biz bunları senin önüne koyacağız. Bütün pislikler dökülüyor yavaş yavaş. Diyorum bunlar hepsi fragman. Daha neler çıkacak şimdi ilerleyen safhalarda millet de yok ya bu kadar da mı demeye de başlayacak.